Bu kapının önündeki karton çöp herhalde.
Keserim ben.
He?
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları. Bayağıdır video atmıyorum, hepiniz merak ediyorsunuz arkadaşlar, mesaj yazıp soruyorsunuz. Hocam neden video atmıyorsun, hocam neden video atmıyorsun? Arkadaşlar ben sizlere söylemiştim, ben bu mesleği yapmıyorum. Eğer özel müşterilerim var, sipariş alırsam sizlere videoyu atıp e, bu meslekte arkadaşlar birazcık bilgisi az olan insanlara ben yardımcı olmak istiyorum. Bu işi yapıp bilgisi birazcık bizim kadar tecrübesi olmasa da tecrübesi az olan arkadaşlara ben bu konuda yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar. Ben bugün sizlere arkadaşlar bir de bir kitap tavsiyesinde bulunacağım. Botton Akademisi. Selami Bey'in arkadaşlar bayan üzerine çıkarmış olduğu kitap var. Eşi çıkarmış bu kitabı. E, rahmetli olmuş. Bu kitaptan ben de alacağım. Eşel cetvelli arkadaşlar bu kitap. Bayan işi üzerine tamamen. Eğer almak isterseniz bu kitabın arkadaşlar ben sizlere telefon numarasını veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz otuz dört arkadaşlar on sekiz elli dokuz. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz otuz dört on sekiz elli dokuz arkadaşlar. Eğer bu kitabı alırsanız sizlere bu kitabın bayağı faydalı olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bakın mesela sizlere diyorum eşel cetveli var. Eşel cetveli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi metrenin onda biri diyelim buna. Bakın mesela çizilmiş buraya. Bu çizimler arkadaşlar bu eşel cetvelle çiziyoruz, şey, ölçüyoruz. Kaç santim vermiş? Mesela burada kol düşüşü yapmış arkadaş hocamız. Ka- kaç santim düşmüş kol düşüşünü? Kaç beden bu? kırk sekiz beden. Kaç düşmüş arkadaşlar? Bakıyor, ölçüyoruz buraya on altı santim arkadaşlar. Buraya kaç ilave etmiş? Mesela dörtte birin arkadaşlar on ilave etmiş. Bakın bu eşel cetvelle ölçüyoruz. Kafamız karıştığı zaman buluyoruz arkadaşlar ne olduğunu. Bu kitapta da arkadaşlar sordum ben. Eşel cetveli var mı diye. Selam Bey eşel cetvelinin olduğunu gösterdi bana, resmini attı WhatsApp'tan. Onun için ben sizlere bu kitabı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Almak isterseniz tekrar sizlere telefon numarasını veriyorum. beş yüz otuz sekiz üç yüz otuz dört on sekiz elli dokuz arkadaşlar. Eğer unutursanız tekrar e, bana sorabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bu e, ceket kesimine geçiyorum. Ceketimiz arkadaşlar kumaş güzel bir kumaş. İngiliz kumaşı. yetmiş beş santim arkadaşlar boy uzunluğu. kırk sekiz santim göğsümüz. Arkadaşlar ben beden dediğim zaman sizlere lütfen bakın bunu e, kesinlikle böyle algılayın. Konfeksiyon ölçüsü gibi almıyoruz arkadaşlar. Konfeksiyonda kemer olarak geçiyor beden. Bakın böyle göğüs ölçüsünü alıyorum bakın. Göğüs ölçüsünü aldım böyle. Kaç geldi diyelim bu arkadaşlar? E, doksan altı. doksan altının yarısını kırk sekiz arkadaşlar, kırk sekiz beden olarak yazıyorum ben. Almış olduğum bütün ölçülerin hepsini arkadaşlar yarısını çalışıyorum. Bütün terziler yarısını çalışır. Konfeksiyonda arkadaşlar almış oldukları ölçünün tamamını çalışırlar. Mesela doksan altı geldiyse doksan altıyı bölerler. Kaça böleceklerse. yüz geldiyse yüzü bölerler arkadaşlar. Bir de arkadaşlar konfeksiyonda bu kemer beden ölçüsü olarak geçer arkadaşlar. Mesela kemerini almıştır. Kemeri gelir otuz altı. otuz altıya on iki ilave eder bayanlarda. elli beden olarak geçer arkadaşlar. Ama o otuz altı olarak şey elli beden yapar. elli beden olarak değil arkadaşlar. Bu otuz altı beden olarak geçer. otuz sekiz olarak, kırk olarak konfeksiyonda öyle geçiyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere yine bu e, metodumu tarif ediyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu metodum ben elimde hiç görmüş olduğunuzu düşürmüyorum. Unuttuğum bir şey olursa anında bakıyorum arkadaşlar. Şimdi ceketimizin boyu arkadaşlar yetmiş beş santim. Basenimiz arkadaşlar göğüs ölçümüz doksan altı geliyor, yarısı kırk sekiz arkadaşlar. kırk sekiz bedene göre ben şimdi bu ceketi kesiyorum arkadaşlar. Bu ceketimiz kruvaze bir ceket arkadaşlar. kırk sekizin yine bölüyorum bak arkadaşlar. Yarısı yirmi dört. yirmi dördün yarısı on iki. on ikinin yarısı altı arkadaşlar. altıya iki ilave ediyorum sekiz arkadaşlar. Bu sekiz nereden buluyoruz arkadaşlar? Görmüş olduğumuz bedenimizi bölüyoruz. Altta birini bulmuş olduk. Artı da altıda birini arkadaşlar bu enseye veriyoruz. Siz bunu da soruyorsunuz bana. Altta biri ne işe yarıyor diye arkadaşlar, ne yapıyorsunuz diye. Tarif ettiğim halde videomu izlemiyorsunuz. Yine soruyorsunuz arkadaşlar. Sormakta fayda var. Yine sorun. Şimdi ben arkadaşlar bakın dağılımına başlıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Boyumuz arkadaşlar yetmiş beş. Bakın yetmiş beş buradan beş santim pay verdim. beşten sonra veriyorum arkadaşlar bakın yetmiş beşi. Bak yetmiş beşi buradan beşten sonra veriyorum arkadaşlar bakın yetmiş beş santim. Şimdi mezroyu kaldırmadan kafanız karışmasın diye ben sizlere bunun düşüşünü yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Mezroyu kaldırmıyorum arkadaşlar bakın. yetmiş beş. dört düştüm arkadaşlar. Bakın mezroyu kaldırmıyorum. dört düştüm. Bedenin dörtte birini düştüm arkadaşlar. Bak bedenin dörtte biri on iki. on ikiyi buldum. Bedenin dörtte birini arkadaşlar on iki ilave ediyorum. yirmi dört bak koltuk altını buldum arkadaşlar. Koltuk altı düşüşünü buldum. Ondan sonra yirmi santim ilave ediyorum arkadaşlar. Beli buluyorum bakın. dört düştüm arkadaşlar. dörtte biri on iki. on ikiye on iki ilave ettim arkadaşlar. dörtte birine on iki ilave ediyorum. yirmi dört yapıyor. yirmi dördün tekrar yirmi santim ilave ediyorum arkadaşlar. kırk dört yapıyor bakın. kırk dört. Bu da belimiz arkadaşlar. Eğer şuradan baseni bulmak istiyorsanız bir yirmi santim daha düştüğünüz zaman arkadaşlar ne yapar? Baseni de bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi bunun çizimini yapıyorum arkadaşlar ben. Bu arkamız arkadaşlar. Kruvaze bir ceket.
Şimdi arkayı arkadaşlar önü yine ayrı ayrı çalışıyorum görmüş olduğunuz gibi. Neden? Öne bir buçuk santim arkadaşlar göbek payı vereceğim. Göbek payı vereceğim için arkaya beş santim pay verdim eteğe. Öne altı buçuk santim yaptım arkadaşlar. bir buçuk santim fazla verdim. bir buçuk santim ne pay oluyor? Göbek payı oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan iki buçuk içeri girdim arkadaşlar, bakın iki buçuk. Etekten de girdim aynı şekilde. iki buçuk indim ben bunu arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bir santim. Bakın buradan bir santim. Şimdi çiziyoruz yine burayı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Çizdim arkadaşlar. Buradan cetvelin bakın arkadaşlar arka oval yeriyle çiziyorum. Niye oval yeriyle çiziyorum arkayı? Çünkü sırtımız arkadaşlar bakın aynı şekilde kambur geliyor. Sırtımızın arkadaşlar kamburluğunu ovalliğini alıyorum böyle bakın çizdim. Şu anda arkamız tamam arkadaşlar. Ben bunu çift yırtmaç yapacağım. Yırtmacı buradan vereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Siz diyorsunuz bana altta biri ne işe yarıyor? Bak altta biri şimdi buraya yarıyor arkadaşlar. Bak enseye veriyoruz bakın. sekiz santimi enseye verdim arkadaşlar. Bakın altta biri sekiz santim yapıyor. Enseye verdim arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? sekiz santimi enseye verdim arkadaşlar. Altta biri ense oldu. Şimdi bir de öne vereceğiz onu. İşe yaramayan bir şey olmasa da burada kullanmayız arkadaşlar. Bakın. Şimdi düştüğünü ben buradan yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi tekrar üç santim çıkıyorum ben buraya arkadaşlar bakın. iki santim çıktım. iki santim çıktıktan sonra bir santim daha çıkıyorum. Ne o arkadaşlar? Dikiş payı. Şimdi bedenimizin arkadaşlar üçte birine arkaya dört ilave ediyoruz. Bunun üçte biri ne yapıyor arkadaşlar? kırk sekiz on altı santim yapıyor. dört ilave yaptığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? yirmi santim yapıyor bakın. Şuradan yirmiden işaretini aldım. Bakın bu tam bu düştüğüm dörde geliyor arkadaşlar bakın denk. Görüyor musunuz? Şimdi buradan bayanlarda sekiz santim, erkeklerde arkadaşlar on santim veriyoruz. Bak aynayı buluyorum bak. Bedenin dörtte bir arkadaşlar on iki santim yapıyor. kırk sekiz beden. on ikiye on ilave ediyorum ben. Ne yapıyor arkadaşlar? yirmi iki santim. Bakın. Şuradan yirmi ikinin işaretini aldım arkadaşlar. Bakın yirmi iki. Görmüş olduğunuz gibi bak şimdi. yirmi ikinin işaretini arkadaşlar buradan alıyorum. Bak buradan alıyorum. Bak burası farklı, burası farklı, burası farklı arkadaşlar. Ben ne yapıyorum bunu şimdi biliyor musunuz? Şu görmüş olduğunuz bakın kumaşımızın kenarını tam baz alıyorum arkadaşlar. Bak kumaşımızın kenarını baz aldığım zaman bu yirmi üç buçuk santim yapıyor. Ben bu yirmi üç buçuk arkadaşlar komple böyle görmüş olduğunuz şekilde aşağıya kadar indiriyorum arkadaşlar bakın. yirmi üç buçuğu. Öbür türlü dengeleyemezsiniz arkadaşlar. Düzgün çıkmaz. Bak bu yirmi üç buçuğu komple kumaşımızın kenarından indiriyoruz arkadaşlar. Burayı da aynı şekilde alıyorsunuz. Bunu böyle çiziyoruz arkadaşlar bakın. yirmi üç buçuğu Görmüş olduğunuz şekilde böyle çiziyoruz arkadaşlar bakın. Arkamız. Şimdi arkadaşlar bu koltuk altı düşüşümüzden yukarıya beş santim çıkıyorum bakın. beş santim çıktım, bunu dört santime çıkabilirsiniz arkadaşlar. dört santim çıktığınız zaman sizlere ben alternatifleri de söylüyorum. Burada yan dikiş yaparken arkadaşlar şurada bir kırıklık olur, yani açık olur burası. Ama beş santim yaparsanız burada bu kırıklık açıklık olmaz arkadaşlar. beş santimi çıktım. beş santimden sonra arkadaşlar bak iki santim yine çıkıyorum arkadaşlar bir bir. Bununla ne yapıyoruz arkadaşlar? Gövde payı diyoruz buna. Bolluk payı veriyoruz arkadaşlar aynı arkaya. Arkaya bolluk payı veriyoruz arkadaşlar. iki santimden buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bu arkayı çiziyoruz. Arkayı bak görmüş olduğunuz şekilde böyle çizdim arkadaşlar. Bakın şimdi. Buradan burayı ölçeceğiz arkadaşlar. Buradan burası beş santim gelmezse, bak buradan burası beş santim gelmezse bu arkada bir problem var demek. Bak tam tam beş santim geliyor arkadaşlar bakın. Buradan burası çizdiğimiz zaman beş santim gelecek arkadaşlar. Birebir bak tam beş santim geliyor arkadaşlar. Şimdi bunun e, bir santim de şuradan dikiş payını veriyoruz arkadaşlar. Dikiş payını da verdim. Arkamızı şu anda tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Arkamızı çiziyoruz. Bakın görmüş olduğunuz şekilde. Çizdim arkadaşlar. Koltuk altını çizelim. Şimdi arkadaşlar slim fit yaparsanız sizlere söylüyorum. Üçte birine bir santim dikiş payı ilave ediyoruz arkadaşlar. Eğer bak şimdi bunun üçte bir on altı yapıyor arkadaşlar. Slim fit yapacaksanız bir santim ilave yaptığımız zaman burası on yedi yapıyor arkadaşlar, bakın on yedi santim yapıyor üçte biri. Eğer siz bunu slim fit yapmayıp da biraz e, geniş istiyorsa vatandaş, tamam mı? Vatandaş geniş istiyorsa siz bunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu giriş olduğunuz yerden buradan bir santim gireceksiniz içeriye. bir santim gireceksiniz içeri arkadaşlar. Ben şimdi bunu bu kadar girdim içeri arkadaşlar. Şimdi yırtmacını yapacağız bunun bak. Buradan böyle aldım. bir santim kadar kalça payı verdim. Şimdi bunun yırtmacını arkadaşlar yirmi üç santim yapayım, yirmi dört santim yapayım. yirmi dört santim yapayım ben bunun yırtmacını arkadaşlar. Burası yırtmacımız. yirmi dört santim yaptım arkadaşlar yırtmacı. Bu kadar da pay vereceğiz. Buradan keseceğiz arkadaşlar yırtmacımızı. Şimdi bu arkamız tamam arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi. Arkamız tamam. Şimdi yırtmaç payı veriyoruz arkadaşlar buradan. beş santim yırtmaç payı vereyim arkadaşlar. beş santim yırtmaç payını da verdik. Ceketimiz şu anda arkadaşlar arkası tamam. Arkası tamam. Önünü devam yapacağız arkadaşlar. Önünü devam şimdi. Önünü çizelim. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar, bu altı buçuktan aldım bu ölçünü. yetmiş beş santim arkadaşlar bakın. Önü arkayla arkayla bir çizmiyoruz arkadaşlar bakın. Şimdi bu ön yetmiş beş boyu arkadaşlar. yetmiş beşten sonra bak düşüyor. yetmiş beş. Arkada dört düştük. Önden arkadaşlar altı santim düşüyoruz bak. altı. dörtte bir arkadaşlar on iki yapıyor. dört ilave ediyoruz. yirmi dört santim bak. yirmi dört santimden aldık. Ondan sonra kaldırmadan tekrar kırk dört santim arkadaşlar bakın. Onu da aldım. kırk dört santimi de aldım. Aynı şekilde buradan bir daha alalım arkadaşlar. yetmiş beş santim. Aldım işaretini. altı düştüm arkadaşlar. altıdan sonra yirmi dört santimi düştüm arkadaşlar. yirmi dörtten sonra yirmi ilave ediyorum. Beli buluyorum. kırk dört santim. Şimdi önü çiziyorum arkadaşlar bakın. Önü de aynı şekilde çiziyorum. Bunu kruvaze yapacağız arkadaşlar bu ceketi. Önün çizimini yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunun binme payını sekiz santim indireceğim ben. bir santimle dikişe gidecek arkadaşlar dokuz santim. dokuz santimi buradan alıyoruz arkadaşlar bakın. dokuz santimi aldım buradan bakın. dokuz santimi buradan aldım. Şimdi bu dokuz santim arkadaşlar bakın böyle çiziyoruz. Bu dokuzu çizdikten sonra dağılımına başlayacağız arkadaşlar bakın. Görmeniz için böyle önden çiziyorum arkadaşlar. Bana ters geliyor ama size doğru gelecek arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi buradan dağılımını başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bedenin dörtte biri on iki, kırk sekiz beden. on ilave ediyorum bak yirmi iki arkadaşlar. yirmi iki. yirmi ikiden işaretini alıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bakın.
yirmi iki. <clears throat> yirmi iki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bedenimizin dörtte biri on iki. Şimdi koltuk altını buluyoruz arkadaşlar. Bak on iki. on iki ile iki ilave ediyorum arkadaşlar. on dört santim. üç de öyle veriyoruz arkadaşlar. on yedi santim. Şimdi bu on yedi santimi buradan indirdiğimiz zaman arkadaşlar ne yapıyor? Arka vermiyor. Bu arkayı önü buradan alacağım arkadaşlar. Önü bu-, buradan alacağım çünkü arka vermiyor. Arka vermediği için ne yapacağız? Buradan da kolu alacağız arkadaşlar. Kolu keseceğiz. Burası şu anda arka vermiyor arkadaşlar. Ben arkayı keseyim arkadaşlar. Önü de yine buradan alacağız arkadaşlar. Arkayı önü yan yana alacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunun çizimini tekrar yapacağız arkadaşlar. Bu kruvaz olduğu için arkadaşlar vermedi. Ama spor yapmış olsaydık bunu verecekti arkadaşlar. Şimdi bu kruvaz olduğu için bunu vermedi arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi bunu? Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar sizlere bu arkayı keseyim. Arkanın kesimini yapıyorum arkadaşlar. Önü de ayrı keseceğim. Ön vermedi. Kurveze olmasa verecekti arkadaşlar. Kurveze olduğu için ön vermedi. Şimdi bu arka arkadaşlar. Arkayı kestim. Sizlere şimdi arkadaşlar önü keseceğim.